Merhaba hanımlar, günlük hayatınızda kurtarıcı olacak. Dilerseniz tunik olarak, dilerseniz kap olarak kullanabileceğiniz harika bir ürünle geldim. Ben böyle öne açık kap olarak kullandım. Dilerseniz fermuarı kapalı tunik olarak da kullanabilirsiniz. Kumaş kalitem harika. Şöyle arkadan da göstereyim. Arkası ve genel itibariyle incecik, yumuşacık bir kot kumaş. Şöyle kolda ve ön kısmında krep kumaş kullanılmış. Hatta yakından kumaş kalitemi göstereyim. Şöyle güzel bir taş işlemelerim ve metalik detaylarımız var. Önde yine taş işlemelerimiz var hanımlar. Birinci sınıf kalite bir ürün. otuz sekizden kırk sekiz bedene kadar tercih edebilirsiniz. Üzerimdeki otuz sekiz bedendir. Kalıbımız oldukça rahat bir kalıp. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum sizleri.